Arkadaşlar kek yapacağım. Malzemelerimiz bir tane kap, çırpıcı, şöyle yapacağız. Bir tane yumurta, yağ, süt, un, kabartma tozu, vanilya, şeker, yumurta. Öncelikle yumurtayı kırıyoruz. İşte yumurtamızı kırdık. Ay kabuk düşmüş içine. Şu ne?
Alırız tatlım onu.
Şimdi bunu da kırıyoruz. İyi ki bu kırılmamış. Arkadaşlar şimdi hemen elimi yıkamam gerekecek. Şimdi de şekerimizi koyacağız. Hepsini. Oo, güzel. Koyalım içine şöyle bir. Tekrardan şimdi karıştırabiliriz. Böyle böyle böyle. Oo, çok güzel oldu ya. Normal. Şurası gözükmüyor. Güzel olsun. Ama şimdi
İstersen.
Hani durdurup patlatmaya gerek yok. Bizimkilerle hızlandırdık.
Ne ekledin Kaan?
Bunu da koyalım.
Un ve süt.
Bunu da koyalım.
<laughs>
Şöyle.
O ne Kaan?
Bütün tarçını koydum arkadaşlar. Tarçın kalmadı. Yeni tarçın koyacağız muhtemelen içine. Şöyle koyabiliriz şunu da. Yağımız çok. Şöyle bir alayım da yağımızı. Dökelim içine tamamen. Ay. Biraz bunun da
Ne o Kaan?
vanilya. Ay ne yaptı ya?
Dur dur çünkü içine yapacağım. Bir de limonumuz var. Şöyle bir alayım limonumuzu ve rendeyi. Dikkatli kullanın muhtemelen rendeyi. Elinizi rendelemeyin. Küçüğü kullanacağız biz, değil mi?
Olabilir.
Büyük mü küçük mü kullanalım?
Sen bilirsin.
Bir bakalım. Büyük daha sivri değil mi?
Tabii, büyüğü daha rahat yaparsın.
Evet, daha rahat. Keşke bunun içinden de tabak getirseydim.
Onun içine yap tatlı. Yardım edeyim mi?
Bu bize düşer.
Tamam, tutuyorum ben. Tamam, yeterli bence. Fazla da olmasın zaten.
Daha fazla koyacağız. Tamamen limon gözükecek anne. Yerken. Tamamen limonlu kek oluyor çünkü.
Tamam.
Ama daha fazla.
Tamam o.
Limonun yarısı limonun kabuğu soyulması lazım. Evet. Arkadaşlar size çok dikkat edin yoksa pek iyi olmaz. Ay tutalım. Tutalım bakalım. Limon nasıl koyacağım şimdi? Kolay zaten limon yapmak. Şimdi benim kullandığıma bakmayayım da. Şöyle. Limonu biraz sıkalım çünkü pek olmadı kabuk. İşte karıştırıyorum artık. Olmuştur. Arkadaşlar döküyorum. Az mı olmuş ya? Fazla mı?
Yok yok, o kabarır Kaan'cığım.
Şöyle bir parmağımla alıp içine atıyorum böyle. Atıyorum. Arkadaşlar böyle şöyle atacağım. Arkadaşlar şöyle attım işte gördüğünüz gibi. Bu kadar yetebilir. İşte döktük. Kanalımıza destek olmak için katıl butonuna basabilirsiniz. Bu köşede bir video var. Bu köşede de bir video var. Hoşça kalın.